Dun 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 dun. It's my own desire. Help me to. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Skibidi Tuvalet altmış dördüncü bölüm çıktı. Hadi izliyoruz. on beş saat önce yayınlandı. Süpürge tuvalet ya da çöp tuvalet. Yeni geldi tuvalet. Yeni karakterler görüyoruz burada. Yeni güç. Orada eski tuvaletler var gelen. Oraya dokun, oraya bir şey dedi ve gitti. Arkadaşlar bakın gittikleri yerde şurada birisi var ya. Ha şurada. O da Fugbum aslında ha. Yaklaştırayım. Bakın. Hakikaten o. DaFuq Boom'u ben hiç bir şey izlemeden gördüm. Çünkü benim gözüm düzgün. Bu kadar. Yine geldi. Bakalım altmış beşinci bölümde ne olacak? yetmişinci bölüme de çok az kaldı. He. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Bay bay.